Arkadaşlar, mercimek çorbası var, çoban salatası, tavuklu patates, pilav,
Bagheera.
et kavurma. Burada da makarna var.
Bagheera. Bagheera, Bagheera.
Güzel kokuyor çorba güzel. Sadece biraz şey değil mi? Koy, koyu olmuş.
Bir bardak su dökeceğim içine.
Aslında yapmıştım ya. Sonradan katılaştı.
Bir daha bir servis yapacağım da.
Abo. Çünkü hakiki et suyu var. Arkadaşlar, Yusuf'la Asaf buradalar. Uzun <laughs> baktım bir sene geçmiş. Abo. Ee, before ve after yapacağım arkadaşlar. Şu Yusuf'un e, ne kadar değiştiğini bir görseniz acayip değişmiş.
Hmm.
Anneannemin biberi var çoban salatasında.
Bunların canı.
Apacıymış.
Göremiyorum.
Yok.
Ne? Gel sen yanıma otur gel.
Göremiyorum. Ben şimdi görüyorum.
Hı, görüyor musun?
O kadar aç değil. Bana iyi yani.
Ama bak ben ne yapayım?
Şimdi de benim içime giriyor.
Çünkü sen ne istiyorsun bana söyle, ben buradan katacağım.
Ne? Muhammed Muhammed.
Nooit.
Tavuk yemiyor mu oğlum?
Ee, er is um, et.
Et mi koyacağız?
Yok.
Aa.
Bu çok çekmeyeceğim.
Nou, doe gewoon kip en rijst alleen.
Sen çıkmıyor zaten. Onlar çıkmış sadece.
Wil je geen et?
Biz çıkmıyor.
Nee.
Hoezo?
Ben sana azıcık pilav koyayım yanına.
Doe gewoon rijst.
Hayır bak.
Buna eti çok severdi.
Patates acıymış.
Ne oldu acaba?
Mijn tavuk is echt lekker, want
Makarna, makarna da koysun. Allah Allah, niye az yiyorsunuz böyle?
Tavuk da mı acı?
bir bakın bir bilmiyorum tavuğa.
Yanına az pilav koyalım.
Anne sen ne istiyorsan bana söyle, ben buradan şey yaparım.
Bak.
Ben çorbadan doydum.
Ama peçete var mıydı bunda?
Peçete yok.
Var, dur kalkayım.
Böyle bölüşeyim.
Var senin telefonu.
Senin yemeğini ayrı ye.
Ay ben ne yesem?
Sen şey yemiyorsun. Bir tabak daha ver Yusuf. Patates yemediğimi koy ben patatesi.
Pilav istiyorsan katayım dedim yanına. Burada makarna var.
Beni Muhammed'e doyuruyor.
Dur ben kendim, ben önce Muhammed, sen Muhammed'e koy şuna bir tabak pilav.
E, tamam.
O
Pilav.
Bir tabak da şey koy, makarna koy. Hangisini? Ay tabak diyorum, kaşık.
Bagheera.
Tamam.
Bagi.
Bir kaşık da makarnadan koy.
Bak iyi ki pilav yapmışım ben dedim.
Onu da koysan yeter. Ben çok bile vallahi bunu yerim bilmiyorum.
Bana da onun azıcık, azıcık, funda azıcık.
Ah.
Yiyemem funda azıcık, yarısı yiyemiyorum.
Muhammed.
Hmm.
Ay etime bak abo. Bol tereyağlı. Yusuf niye et istemiyorsun?
Anne, senin telefonu ver.
Acayip güzel yaptım.
Ah.
Nou, doe maar.
Ja, ik wou al zeggen, gel.
Ha, et mi istemiyor?
Anne, senin telefonu.
Asaf tadına baktı, çok beğendi. Bir tadına baktı, bak gördü. Sana yapayım mı tabak?
Funda'nın kokunun ağzı, o da cızılıyor mu Funda? Şunu da kat, et kat.
Katayım sana. Ne istiyorsan bana söyle.
Sen et istiyor musun?
Klein beetje pilav en makarna.
Ook et?
Ja, en tavuk patates.
No.
Ben et almam.
Dus voor alles een klein beetje.
Belki tavuktan bir tane.
Ja.
Bu şey nerede? Şu.
Bismillah diye Muhammed hadi.
Ya anne sıcak.
Sıcak değil.
Ver şimdi. Bekle makarnayı üstüne pilav koyuyor.
Ona göre.
Acı mı o?
Tadına bakıyorum, ona göre alıyorum.
Salata mı?
Vallahi acı.
Biraz geliyor biber de o kadar değil. Yani yenecek kadar değil.
Ben geçeyim.
Hmm.
Hmm, Asaf doğradı evet.
Evde de görsek o hünerlerini.
Soğanı ben doğramadım.
Şey, Asaf yemek yapmayı seviyor zaten. Ya şu et var ya. Eh lekker.
Ya
Hmm.
Oğlum.
yok.
Ama belki makarna yanına yoğurt yersiniz ya, yoğurt da koydum.
Dökmeden al yavrum.
Nasıl olmuş etin anne?
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Değil mi?
Pirinç pilavı olmamış.
Zaten pirinç pilavı ben yapamıyorum.
Ama çok güzel yapardın da kendi pirincini yapardın. Bu Türk pirinci mi?
Uzun zamandır ben pirinç pilavı yapmıyorum.
Pirinç pilavı yiyemediğim için makarna istedim.
Anne bu ne?
Niye?
Şey, niye bilmem, ne bileyim ben nasıl pişirdim, değişik.
Niye olmamış ama?
Dışı yumuşak, içi sert, çatır çatır. Bir yap baksana.
Benimki de yok.
Yok.
Dışı yumuşak, yapış yapış, içi de sert. Kavurmadın mı pirinci? Türk pirinci kavrulur.
Yaptım ama benim elim basmati alışkın olduğu için bazen bazen böyle oluyor.
Herhalde. Ama öteki pirincin güzel oluyor normal basmati.
Yok yok yok. Ya anne soğuk değil bu.
Bu duru pirinci mi?
Yeter.
Hmm, bu durulun.
Ben karıştıracağım.
Et çok güzel olmuş, makarna çok güzel olmuş. Makarna tam kıvamında pişmiş, eline sağlık.
Ben karıştırmayacağım.
Makarna çok pişti mi sevmem ben, yapış yapış oldu mu.
Hmm. Bana son azıcık etten koyalım.
Spagettin yok muydu bunda? Et güzel olmuş, bak tadına.
Ette bayağı tereyağı var ama içine çektiği için yumuşamış içi.
He. Ama yağsız et ya, kurumuş.
Tamam yersin alırım.
Of anne.
Muhammed düzgün yemeğini yiyecek mi?
Tak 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 işte çıkartıyor. Ya anne ben karıştırmayacağım.
Bu eti şu pidenin içine koyacaksın, salatayı koyacaksın, al sana döner.
Ama ben onu yersem hı, hiçbir şey yemem. Ben normalde şey ekmeği severim.
Ekmek yemez ki bizden niye ekmek aldınız ki?
Bilmiyorum, siz belki ekmek yersiniz ya, ben normalde hiç yemem ekmek. Bir tanesini götürün. Ben yemem.
Kahvaltıda yenir de bir daha.
Diprizine koy. Sen her zaman çıkamıyorsun.
Hı, denize koy.
Ay yok. Ben taze.
Senin burada Türk pirinci yok ama Türk pirinci
Liever
Biri
yok.
telefon.
gelirse gelen olursa lazım olur.
Bunu da kaşığı oraya koydum.
Hayır. Sen kaşığı sakın alma. Bir de o benim en sevdiğim tencere.
Heh, yeter. Pamuk gibi pişmiş. Bu kurban eti mi? Keserden Allah'sın.
Bari beje tenceremi götürmemişler. Bunu zaten kendim aldım mı?
Akıllı söyle onu götürürler bak.
Şu panı da bilmiyorum ben. O kimin o pan?
Yok, onu götüremez. Onu ben aldım. O da onlar vermiş.
Onun.
Yusuf! Yusuf nereye gitti? Biraz tuz alacağım.
Tuzu getirdin miydi? Bunda bir şey getirdiydi, şuraya koyduydun.
Hani var mı?
Hı, hemen söyle kalkarım.
Hmm. Hmm.
Tuz ne?
Hmm.
Hemen kalkarım.
Bunda artık zayıfladı. Eskiden bizi buyuruyordu. Kendi kendi kalkıyor.
Yusuf ayakta ya zaten o verseydi.
O tuvalete gitti.
Bu sohbetsiz lütfen. Bunlar böyle. Video çekmek istiyorlar ve hiçbir kelam etmiyorlar.
Çok konuşmazlar ya, normalde konuşkan değil ki.
Yusuf aman Asaf konuş.
Ha, Muhammed konuşan değil mi?
Sen dedin video çekmek istiyorum, video çekmek istiyorum.
Muhammed konuşuyor da.
Ne?
Muhammed sabahtan beri hiç susmuyor. Anlatmadığım şey kalmadı.
Muhammed çok konuşuyor, evet.
We praten niet.
Normalde seneye de konuşmuyor. Oyun oynar. Be.
Als jij praat, dan praat ik ook niet.
Tamam. Tavuk nasıl olmuş?
İyi, güzel.
Senin için biraz daha acılı yapabilirdim ama Yusuf yemiyor. Sen de acılı yemiyorsun. Normalde abo Asaf acı götürüyor.
Bana acı geldi patatese baktığımda. Acı değil mi?
Hmm, hot chili powder var. Bakayım.
Bunlar airfryer nasıl güzel pişiriyor bak.
Evet, çok seviyorum airfryer'ı.
Bizimki öyle pişirmiyor.
Hiç bir şey yapmadım. Baharatladım hemen airfryer'a, o kadar.
Tavuğu
Çevirmiyor mu?
Evet, tavuk patates airfryer'da yaptım. Zeytinyağı döktüm.
hangisi ayıfra seninki?
Philips.
Hmm, şu beyaz olanı Philips.
Anne döküldü.
Ne oldu?
Çevirmedin mi hiç?
Hı?
Çevirmedin mi sağa sola?
Balon nerede?
Yukarıda. Orada yattı altta yatıyor.
Ha, o oyun. Ama mini mimi.
Muhammed yatırmadık ya.
Ben bunu kana koymuşum gelmesine, Yusuf elini yıkadığı için geldi.
Bak. Bak yine gördüm.
Nieuwsgierig.
Bagira. <laughs> Yazık.
<laughs> Az cevap veriyor. Misafir mi var? Az sonra baş başa kalacaksınız ananızla.
Gel. Al. Al Bagira.
İki.
Önce yemesi daha yeni yedi.
Yer mi de?
İyi.
Ay yiyor.
Ha, veriyor mu yemekten?
Normalde asla tuzlu şey mi? Bunlara çiğ veriyorum bazen. Hatta açmış.
Evet, erkekler niye mamasını içmez?
Bu daha sağlıklı aslında. Ama mini mimi.
Azıcık yiyor bunlar.
Bu yediği zaman seviniyorum çünkü her şey yemiyor bu. Ama iyi yiyor bak.
Şimdi yedi.
Et yumuşacık tabii ki götürür.
Camide de kedi var diyor. Onları da böyle koşturuyor mu diyorum.
Erkek kedi fazla uzak da.
Ne tekkede diyor camide.
Bal
Nimet abla sen tekkeye gel diyor. Muhammed beni tekkeye alıştıracak.
Meryem abla de salata hastası.
Muhammed beni de sofu yapar. Sofu nerede?
Zaten bize yaptı, bunlar yemez.
Siz necisiniz ki? Erkekler sofu, kadınlar ne oluyor?
Sofya.
Heh, Muhammed beni Sofya yapacak. Her sürekli beni tekkeye davet ediyor.
Ben erkek etrafta yapıyorum.
Tavuğu iyi ne? Ben yemiyorum. Tavuğu iyi. Ay bitsin. Ee, Muhammed wil je een kleine kipje? Nee?
Evet, Muhammed tabağındakini yerse ancak.
Tamam. Ay tıkandım.
Yarın ıssız olsun.
Ama yani hiçbir şey kalmasın.
Ben tavuk yemedim ama et yedim.
Burada var ya neyi varsa götürür, sadece e, şu pilava biraz eti e, bana bıraksın.
Yiyemem.
Ya anne kola.
Bırak. Geri kalan her şey o sos salatayı.
Salatayı az diyordun, keşke yapmasaydın.
Hmm.
Olmuş mu Asaf? Lekker hè? Kom een beetje deze kant, dan zien ze beter.
Anne kuru ama değil.
Ben de şehriye çorbası vardı.
Ay valla yakında olsaydım var ya.
Yer içer koyar gideriz Funda.
Yok valla yakında olsam var ya.
<laughs>
Wow, ben size neler yaparım. Çünkü ben bu e, şey e, YouTube için ben yemekler yapıyorum ya.
Yusuf çıktı. Yusuf.
Bunu nereye mi yiyeyim tencere tencere?
Anne ben patates yiyeceğim.
Komşulara ver. <laughs>
Anne patates yiyeceğim.
Ne istiyorsun?
Al.
Kanal he, Livestream'den
Al al.
Al bunun hepsini al.
yazabilirsin.
Al.
Acı değil mi ama? Bak acı mı?
Yiyor valla.
Değil mi? Hiç acı değil.
Patates. Sana değil de ona acı.
Karnım gırlamaya başladı.
Evet. <laughs> Senin karnın kuruluyor.
Ona acı.
Yok bir tane
Göz kapaklarıma birer kilo asılmış. Ben böyle Türkiye'de de böyleyim kız. Hep öyle olurum.
O şey yorgunluk yapıyormuş ya. O yüzden Türkiye'dekiler hep şu göz kapağı aldırıyor.
acı gibi.
Bana lazım değil değil mi?
Ondan değil de uykum var benim.
Meryem abla?
Yorgunum.
Şimdi değil ama ileride.
İleride belki olabilir çünkü annemde de var. Annemde de
Bende de var.
Meryem Zapsar, Meryem'in de gıdığı çıkmış benim de.
önce yoktu. Ay şu şey nasıl güzel olmuş ha.
Ben zayıflar olmaz sanıyordum.
Bende de var.
Bu mu?
Göz kapağı.
Ha göz kapağı evet sende de var.
Bakayım.
Varsa evet Meryem abla da var.
Benimki katlanıyor. Ama herkes Türkiye'de herkes aldırmış. Çizik çizik. Görebiliyorsun da ha, herkes de var.
Tamam tamam.
Birden bir ayağa kalktı senin gibi.
Hmm.
Hmm, tuzu eksik.
Evet dedim ya tuz eksik diye.
Bana iyi geldi. Ben tuzsuz yiyorum.
Hiç sevmem tuzu eksik yemek olanları. Annem tuzlu yemez.
Makarna tam benim şeyim olmuş.
Tuz eklemek istedim ya biraz annemden korktum. Annem tuzlu yemez.
Aferin böyle anan yoksa ay.
Anne söyleyeyim.
Ama kimi düşünce? Meryem abla tuzlu yer. Sen tuzsuz.
Ee, ve hep Meryem atar bende.
Ben atarım işte, ben sıkıntı değil.
Ben hızot diyorum da tuzsuz yiyorum da niye kiloluyum ya?
Şu tabağındakini bitirir mi?
Niye fok topluyorum ya?
Anne ben yoğurta bakıyorum bunu.
Sen kahveyi kaç tane içiyorsun?
Ya koy, yoğurt koyayım biraz daha.
Bir, bugün bir tane içtim.
Bir mi? Eskiden hiç bir içmezdin.
Şimdi bir içtim.
Koy.
No.
Bir de çay içtim. Bugün valiz bakmaya Action'a gittim. Onun için kahve içmeye vaktim olmadı. Ben gece acıkıyorum kız. Siz ne gece duruyor musun sen? Ben gece acıkıyorum akşam yemeğinden sonra.
Yememeye çalışıyorum.
Ne değilsen zayıflayamazsın işte.
Evet.
Hep gece açım. Yani gece dedim onda açım, on birde açım.
Erken. Ya.
O sana nefsin öyle şey yapıyor. Alışkanlık o anda canın geldi mi canın istiyor.
Mesela siz saat,
Yemeyeceksin.
Mesela bu benim son yemeğim değil yani.
siz saat,
<laughs> Ben size söyleyeyim.
ne siz saat kaçta yersiniz normalde?
Anne bir de patates.
Ben normalde bu saatte yiyorum. Bu şimdi erken.
En altı, altı yiyoruz.
Anne, anne bir de patates.
Ne? Ben dört ile beş arası yiyorum. Akşam yemeği.
Bunu batıracağım.
Çünkü kendime
Dörtle beş yiyor,
O senin
zor.
normalde öyle yiyoruz ama biz aynı
son mu oluyor yani? Ondan yatıyor mu?
Ondan
aynı zamanda şeyde
Anne
sonra papatya
geliyor.
hepsini ver
çay içiyorum.
Tamam.
diyor.
Ondan sonra mışıl mışıl uyuyorum.
Ha sen erken yatıyorsun, erken kalkıyorsun. Ben de erken kalkarım bak.
Ben on ikide, on bir ile on iki arasında yatıyorum. Çünkü annemle de öyle alışırım. Ben saat, <laughs> ben saat, ben altı ile sekiz arası e, uyanıyorum artık.
Annenin de sen geç kalkıyordun, ben erken kalkıyordum. Ben kalkıyordum, yola düşüyordum. Beni dinle, sen benim...
Seni sevdi Yusuf.
Bak yalnız olunca ilişki kurabiliyor. Kalabalıktan korkuyor.
Ha,
Ben de bal olsaydım.
Funda, e, sabah sen beni aradın, ben kalkmıştım bile ne? Benim sabahım olmuştu. Yedi miydi saat?
Anne.
Hmm.
Şarj aleti nerede?
öyle bir şey.
Arkanda.
Ama bak o vakitte kalkıyorum ben. Ama şimdi uykum geliyor benim. Şu anda öğlenleri uykum geliyor.
Hmm. Öğleleri bazen yarım saat uyuyorum, yarım saat.
Uyu uyu vücudunu dinlendir.
Üstünü çıkartabilirsin.
Make open.
Hı.
Benim.
Çarptığında nasıl oldu? Geçti mi?
İlk başlarda şunlarla travma gibi bir şey vardı. Ne kadar tuhaf bir şey yani. Uya, uyanır uyanmaz diyorum kediler öldü mü?
Anne.
Niye ölüyorlar abi ya?
Şu kapının anahtarı ne oldu Funda?
Anne.
Onu verdiler.
Verdiler mi?
Onca şey videoda bağırdım tabii ki de yani versinler bir zahmet.
Verdilerse iyi.
Anne.
Ne?
Şey, eskiden kediler savaşıyordu.
<sighs>
Şey diyecektim.
Yukarıda mı? Şimdi alıştı.
Onu şey almamak gerekiyormuş. Ben de bir gideyim geleyim de. Çünkü arka arkaya aspirat veriyorlar.
Kediler şimdi mi savaşacaklar? Ben de bir tane patates.
Hı.
Kardiyoloji bilmem neci.
Kola.
Anne.
Verdiler.
Patates.
Patates istiyor çocuk.
Bir de Bagheera geliyor, Bagheera.
Şu önlerine alsınlar ya. Yesin.
Bir de et istiyor.
Tavuk yemez mi Funda?
Ya bir de et istiyor bu.
O et, et koyduğun yer kokuluyor.
Bir de bir de
Ama bu nasıl biliyor musun?
Var mı hala?
Bir yiyor, bir tur atıyor, ondan sonra yine yiyor.
Benim gibi işte.
Ya ama Balu haşır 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 haşır.
Hani hiç yemedi az önce. Verdin yemedi.
O erkek.
anne de bir de
Erkek mi ama?
Ama buna bir şey
patates. Bazen
Erkekler öyle olur.
kalmıyor.
Bagheera'nın yemeğini bile
<laughs>
Patates.
yiyor.
Evet.
Patates.
Al.
Patates acı dedik, acı değilmiş.
Anne veriyor zaten. Bana.
Muhammed açın demedi
Yiyecek mi?
Ha, dedi.
Muhammed'in hoşuna gitti.
Al.
Anne bu düştü sonra da
Yerleri yağ oluyor. Keşke ağzına versen.
Al.
yok değilmiş.
Bir şey olmaz ye.
Al bak bak. Sonradan geliyor acısı. Artık e, normalde direkt yediğim zaman acıyordu. Ay sonradan geliyor.
Sen daha az yiyorsun benden.
Biraz yedim. Sen e, küçücük.
Ben yedim bu sefer. Makarna yedim.
Ay yok.
Çorbadan bile doydum ben.
Ay yapamıyorum.
Mantarı bilsene.
Ekmek bak hiç yemedik.
Çocuklar patates sevdi.
Ama ekmek de güzel ha.
İyi ki yapmışım onu.
Hmm.
Ben yaptım.
Yapayım mı yapmayayım mı diye tereddüt ediyordum.
Anne sen niye yoğurtla
Bir patates mi ne kız o?
O öyle yiyor oğlum.
Ondan kaç kişi doydu bak.
İki tane ya, iki tane büyük patatesti.
Ben dört patates yaparım.
Kompelik bir patates bu.
Yoğurtla battır.
Hmm, patates de güzelmiş.
Yoğurtla batırsana
Güzel değil mi?
Değişik.
patatesle.
Kocaman kocaman yine iyi pişmiş. Tavuk patatesini hiç kıpırdamıyormuş.
otuz dakikada pişti. Gel.
Ev.
Lütfen like, abone ve yorum yazmayı unutmayınız. Ve bir sonraki videoda görüşürüz.
Çocuğum.